Merhaba arkadaşlar. Evet, geometri kısmına artık yavaştan geçiş yapıyoruz ve problem kısmını bitirdik. Açı çeşitleriyle geometriye başlangıç yapabiliriz. Evet, hepinizin ortaokuldan beri bildiği üzere dar açı, geniş açı ve dik açı kavramlarını ivedi ifade edelim. doksan dereceden küçük herhangi bir ölçüye sahip olan açıya dar açı, doksan derecelik açıya sahip olan, doksan derecelik ölçüye sahip olan açıya dik açı, doksan dereceden büyük bir ölçüye sahip olan açıya ise geniş açı diyoruz. X dar açı, Y geniş açı olmak üzere üç x eksi y farkının alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi biliyorsunuz ki dar açıların ölçüleri doksan dereceden küçük olmak zorunda. Dolayısıyla x yerine doksandan küçük bir sayı yazmam gerekiyor. Y de geniş olduğu için y'ye de doksandan büyük bir sayı yazmam gerekiyor. üç x eksi y farkının ne olmasını istiyorum? Büyük olmasını istiyorum. Hemen burada e, eşitsizlik sistemini kuralım. Basit eşitsizlikleri anlatırken bu ve buna benzeyen ifadeleri nasıl denkleme dökeceğimizi ifade etmiştik. Şimdi dolayısıyla x sayısı doksandan küçük ve tabii ki de sıfırdan büyük olmak zorunda olduğu için üç x ne olmuş olacak? sıfır küçük, üç x küçük, iki yüz yetmiş. Yani ne yaptım burada? Aslında eşitsizliğin her tarafını üçe çarpmış oldum. Şimdi biliyorsunuz eşitsizliklerin yönlerinin aynı tarafa bakması gerekiyor. Dolayısıyla, dolayısıyla bana zaten eksi y sorulduğu için eksi y'nin ne olduğunu görüyorum. Eksi doksandan küçük olması gerektiğini görüyorum. Dolayısıyla burayı da nasıl ifade etmem gerekecek arkadaşlar? Ee, tabii ki de burası yüz seksen olamayacak. Biliyorsun herhangi bir açı yüz seksen, yani herhangi bir geniş açı yüz sekseni aşmaması lazım. Dolayısıyla bunun eşit olduğu değer de yine nedir? Eksi yüz seksen ile eksi doksan arasında olmuş olacak. Taraf tarafa toplama işlemini yapacak olursam eksi yüz seksen küçük üç x eksi y küçük yüz seksen, yüz seksenden küçük alabileceğim büyük tam sayı değeri nedir? yüz yetmiş dokuzdur. Şimdi tümler ve bütünler açı kavramları var. Ölçüleri doksan derece olan iki açının ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya ne diyoruz? Tümler açı diyoruz. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya da bütünler açı diyoruz. Dolayısıyla birbirinin tümlerini ve bütünlerini hesaplarken ne yapacağız? doksandan ve yüz seksenden çıkartacağız.
Şimdi arkadaşlar başlayalım açı sorularına. A O B noktaları doğrusal. D O C açısı C O A'ya. Şurada eşitlikler verilmiş tarafımıza. Evet. Eşitlikleri kullanarak yazıyorum. Şu iki açıya x, bu iki açıya da y diyecek olursam. Şimdi C O F açısını bir görelim. C noktası burada, O noktası burada, F noktası burada. Dolayısıyla C O F açımızı dikkat edin tarıyorum arkadaşlar. C O F açımız şurası. Yani komple şu mesafe. Nedir orası? X artı alfa artı y. Bu toplam kaç olacak? yüz yirmi. Şimdi ben ayrıca ne biliyorum? Ben ayrıca ne biliyorum? Bu bir tam açı olduğu için bu bir tam açı olduğu için e, bunun ölçüsü ne yapacak? Bu, özür diliyorum. Bu bir doğru açı olduğu için bunun ölçüsü ne yapacak? yüz seksen derece yapmış olacak. Neye eşittir? X artı x artı alfa artı y artı y. Yani iki x artı alfa artı iki y'nin ne olması gerekiyor? yüz seksen olması gerekiyor. Peki. Şimdi bana burada ne lazım? Alfa lazım. Yani x'lerden kurtulmam lazım. X'lerden kurtulmak için üst tarafı eksi iki ile çarpıp alt tarafa topluyorum. Dolayısıyla şu iki terim sadeleşti ve elimde ne kaldı? Eksi alfa kaldı. yüz seksenden burayı da eksi iki ile çarptığım için burası yeni durumda ne oldu? Eksi iki yüz kırk oldu. Düşersem eksi altmış olmuş olacak. Dolayısıyla alfayı kaç buluyorum buradan? altmış derece buluyorum. Şimdi her bir soruda arkadaşlar farklı kavramları da göstermiş olacağım size. Şu sembol hani ekseriniz biliyordur tabii ki ama diklik semboldür arkadaşlar. Yani demek istiyor ki A O ile C O birbirine dik olacak. Yani bunların arasındaki açının doksan derece olması gerekiyor. Ve aynı şekilde B O ve D O arasındaki ölçü de yine doksan olacak. Şimdi açıların ölçülerini bireysel olarak bilmediğim için her birine birer tane değişken atadım. Şimdi B O C açısına bakalım. B noktası burada, O noktası burada, C noktası da burada. Doğru mu? O zaman B O C açısı, yani şuradaki kırmızıya taradığım doğrular arasındaki açı, yani B açısı doksan derece olmuş oldu. A O D açısı ne? A O D açısı ne? A O D açısı ne? Hemen bakalım.
Bak bunu da kırmızıya taradım. Şurası yapmış oldu. Yani A artı B artı C oldu. Doğru mudur? Peki. Şimdi A O C O'ya dik olduğu için. A O neresi kardeşim? Bak bunu da şeyle ifade edeceğim. Maviyle ifade edeceğim. A O neresi? A, A O şurası. Pardon, özür diliyorum. A O şurası. A O şurası. C O neresi? C O da burası. Doğru mu? Bu birbirine dik olduğu için o zaman buradaki A artı B toplamının doksan olması gerekiyor. Peki B O D O. Bunu da e, siyahla ifade edeyim. B O neresi? B O şurası. Biraz karıştı ama başa alıp tekrardan izleme imkanınız var nasıl olsa. B O burası. D O da burası. O zaman bu ikisinin arasındaki açı da doksan ki o da B artı C'dir. O zaman şurası da doksan oldu. Dolayısıyla toplamımız kaç gelmiş olacak? yüz seksen gelmiş olacak. Evet, dört ile devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi x sayısı kırk ile yetmiş arasında x açısının ölçüsünün karşılık geldiği değeri kastediyorum. kırk ile yetmiş arasında. Şimdi ben biliyorum ki şu bir nedir? Doğru açıdır ve x artı iki y'nin toplamı nedir? yüz seksen derecedir. Şimdi bakınız burada y'nin alabileceği değerler ve x'in aralığı verildiği için benim y'yi x cinsinden yazmam gerekiyor. O zaman y nedir buradan? yüz seksen eksi x bölü ikidir değil mi? Şu x'i karşıya alıp bir de ikiye bölersem karşılık geleceği değer budur. Şimdi şuna dikkat etmem gerekiyor. X'in aralığı soruluyor değil mi? X'in aralığı soruluyor. X nedir buradan o zaman? yüz seksen eksi iki y'dir. Yani ben x gördüğüm her yere yüz seksen eksi iki y yazarsam istediğim değeri bulmuş olacağım. Yazalım. kırk küçüktür. yüz seksen eksi iki y küçüktür. yetmiş. yüz sekseni her tarafa dağıtırsam yüz sekseni her tarafa dağıtırsam eksi yüz kırk küçük eksi iki y küçük eksi ne oldu? yüz on. Her tarafı eksi ikiye bölersem eşitsizliğin her tarafını negatif bir sayıya böldüğüm anda basit eşitsizlikleri hatırla kardeşim. Eşitsizlik yön değiştiriyordu. Dolayısıyla yetmiş büyüktür y büyüktür. Ne olmuş oldu? elli beş olmuş oldu. Dolayısıyla bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? altmış dokuz derecedir. Arkadaşlar devam edelim.
Burada bir oran var. on beş x eşittir beş y eşittir üç z şeklinde. Dolayısıyla burada hemen her birine birer tane değişken atayarak orantıyı sağlatmış olalım. X'e k dersem y'ye üç k demek zorundayım. Z'ye de beş k demek zorundayım. Peki yazalım bunları yerine ve değişken sayısı teke inmiş olsun böylelikle. X'e k diyeceğim. Y'ye üç k diyeceğim. Z'ye de beş k diyeceğim. Dikkat et kardeşim, bak burası yine ne oldu? Bir doğru açı oldu. Yani k artı üç k artı beş k'nın ne olması gerekiyor? yüz seksen olması gerekiyor. dokuz k yüz seksen olduğu için k buradan nedir? yirmidir. Şimdi soru bana z eksi iki y artı x'i soruyor. Z'nin eşit olduğu değer beş k eksi iki çarpı y'nin eşit olduğu değer üç k, x'in eşit olduğu değer de ne oldu? K oldu. Dolayısıyla evet, boşu boşuna bu kadar hesap yapmış olduk. Sıfır gelmiş oldu işlem. Evet, bir açının tümleri ile aynı açının bütünlerinin toplamı. Şimdi tümler açı biliyorsun. Tümler iki açı birbirini doksan dereceye, bütünler iki açı da birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyordu. Şimdi ben açıya x dersem, alfa dersem, beta dersem neyse bu açının tümleri ne olacak? Birbirini doksana tamamlaması gerektiği için doksan eksi x. Aynı açının bütünleri ne olacak? yüz seksen eksi x. Bunların hepsinin toplamı iki yüz dereceye eşit olacak. Yani tümleri ile bütünlerinin toplamı iki yüz derece eşit olmuş olacak. doksan eksi x artı yüz seksen eksi x'in ne olması gerekiyor? iki yüz olması gerekiyor. iki yüz yetmiş eksi iki x eşittir iki yüz. Dolayısıyla x'i ne buluyorum kardeşlerim? otuz beş derece olarak buluyorum. Dikkat edelim, açının kendisi otuz beş derece. Açının tümlerini sorduğu için yani bunu doksana tamamlamam gerekiyor. Açının tümleri nedir? elli beş derecedir. Evet, bir açının tümlerinin bir bölü on üç ile yine salak salak sayılar. Açının bütünleri bir, yani burada resmen bir, neyse ben konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu soruyu sormaktaki maksat nedir? Yani bu abuk subuk rasyonel sayıları yazınca ne oluyor anlamış değilim. Bir açının tümlerini hesaplarken doksan dereceye tamamlamak gerektiği için mecburen doksan eksi x demem lazım. Birbirini doksana tamamlayacaklar çünkü. Bütünleri yine ne olmuş olacak? yüz seksen eksi x. Evet. Açının tümlerinin bir bölü on üçü. Açının tümleri doksan eksi x'ti. Bunun bir bölü on üçünü hesaplayacağım. Aynı açının bütünlerinin bir bölü otuz birine eşit olacak. yüz seksen eksi x çarpı bir bölü otuz bir.
Evet. Şimdi dağıtalım karşılıklı olarak verilen ifadeleri. Dağıtalım karşılıklı olarak. Yani şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. yüz seksen çarpı on üç eksi on üç x eşittir doksan çarpı otuz bir eksi otuz bir x. Arkadaşlar on sekiz x on sekiz x eşittir. Ne gelmiş olacak buradan? beş çarpı beş çarpı doksan ki doksan ile on sekizi sadeleştirdiğim zaman ne buluyorum? beş buluyorum. O halde x buradan nedir? yirmi beş derecedir. Dolayısıyla bu açının bütünleri, yani bunun yüz seksene tamamlayan parçası ne olmuş olacak? yüz elli beş derece olmuş olacak. Evet, sekize devam edelim. üç katının yirmi bir derece eksi dik açı olan bir açının tümlerinin ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi açının kendisinin ne olduğunu bilmiyorum. Ama açının üç katının yirmi bir fazlasının dik açı olduğunu biliyorum. Yani doksan derece olduğunu biliyorum. yirmi biri karşıya alacak olursam üç x eşittir. Kaç geliyor? Özür dilerim, eksi diyormuş arkadaşlar. Pardon, şuraya eksi yapalım. yüz on bir. Dolayısıyla eksi ben buradan kaç buluyorum? yüz on biri üçe bölecek olursam otuz yedi derece olacak buluyorum. Açının tümleri sorulduğu için bunun doksan dereceyi tamamlayan parçası bana soruluyor. O da nedir? elli üç derecedir. Evet, alttaki soru. Bütünler iki açıdan biri diğerinin bir bölü üç oranından on altı eksiktir. Şimdi açıya x dedim. Dolayısıyla bu açının bütünleri ne oldu? yüz seksen eksi x oldu. Açının kendisi x'ti. Bu bütünlerinin, bütünlerinin bir bölü üçünden on altı eksik. on altıyı karşıya alırsam x artı on altı eşittir yüz seksen eksi x bölü üç. üç x artı kırk sekiz içler dışlar çarpımı yapıyorum. Eşittir yüz seksen eksi x. X'i buradan otuz üç olarak buluyorum arkadaşlar. Açının tümleri sorulduğu için, yani bunun doksan derece tamamlayan parçası sorulduğu için bu da kaç derece olacak? elli yedi derece olacak. Yani bize burada lazım olan şey bir açının bütünlerini bulurken onu yüz seksene tamamladığı, tümlerini bulurken de onu doksana tamamladığı bilgisidir arkadaşlar. Bir açının bütünleri üç x artı on, tümleri de x eksi on derece olduğuna göre bu açı kaç derecedir diyor. Şimdi açının kendisini bilmiyoruz. Açının kendisini bilmiyoruz ama tümlerini ve bütünlerini biliyoruz. Tabii ki şöyle yazalım. Açıya A dersem tümleri nedir? doksan eksi A'dır. Bütünleri nedir? yüz seksen eksi A'dır.
Şimdi açının bütünleri yani üç x artı on neye eşit olmak zorunda kardeşim? yüz seksen eksi a'ya eşit olmak zorunda. Açının tümleri yani e, x eksi on neye eşit olmak zorunda? doksan eksi a'ya eşit olmak zorunda. Peki buradan bana a soruluyor. Öyle mi? Buradan bana a soruluyor. O zaman önce şu x'lerden bir kurtulalım. Şu x'lerden bir kurtulalım. Şimdi arkadaşlar şurayı şurayı eksi üçe çarpıyorum ve topluyorum. Eksi üçe çarparsam şu ikisi gitti. ona otuz eklersem kırk, eksi üçe çarpmıştım çünkü buraya da çarpmayı ihmal etmiyorum. kırk eşittir yüz seksen eksi a. Dikkat, eksi üçe çarpmayı unutmuyorsun. doksan eksi a. kırk eşittir yüz seksen eksi a eksi iki yüz yetmiş artı üç a. kırk eşittir eksi doksan artı iki a. Eksi doksanı buraya alırsam yüz otuz eşittir iki a ve a'yı buradan, yani açının kendisini buradan ne buluyorum? altmış beş olarak buluyorum. Tümleri ile bütünlerinin farkı yirmi sekiz olan açı kaç derecedir? Alttaki soru. Arkadaşlar şöyle müsaadenizle şuraya çözeceğim soruyu. Yine açı diyelim, tümleri diyelim, bütünleri diyelim. X diyelim, tümleri ne olacak? doksan eksi x, defalarca çözdük. Bütünleri yüz seksen eksi x. Tümleri ile bütünlerinin farkını alalım. doksan eksi x'ten ne yapıyorum? yüz seksen eksi x'i çıkarıyorum. Bu da yirmi sekiz dereceye eşit olmuş olacak. Şimdi burası ne yapmış olacak kardeşim? Ee, o, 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 sorry, sorry, sorry. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Özür diliyorum. Tümlerinin bütünleri. İfadeyi dikkatli okumamışım. Şurada diyor ki bak. Tümlerinin bütünleri. Şimdi tümleri doksan eksi x. Tümlerinin bütünleri onun yüz seksenden çıkarılmış hali olacak. Doğru mu? Yani şunu demek istiyorum. yüz seksenden neyi çıkarmam lazım? doksan eksi x. Niye? Çünkü açının tümleri burada. Tamam. Dikkat et. Benim gibi şapa oturma ondan sonra. Şimdi yüz seksenden doksan eksi x'i çıkaracağım. Daha sonra kardeşim ne yapacağım? Bundan tümlerini çıkaracağım. Yani doksan eksi x'i çıkaracağım ve böyle işlemin sonucu yirmi sekiz. X buradan on dört çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılardan bahsedeceğim size. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer açılar Aynı yöne bakıyorsa, aynı yöne bakıyorsa, paralel iki doğru arasında kalan açılar aynı yöne bakıyorsa bu açıların ölçüleri birbirine eşit olacak. Yani aynı yönden kastım nedir? Mesela kuzey-doğu yönüne bakan iki açı ne, ne onlar? Bir tanesi A, bir tanesi E. Dolayısıyla A açısı ve E açısı ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Aynı yöne, yani yöndeş diyoruz biz bu açılara. Burada ifade ettiği gibi yöndeş açılar diyoruz. Başka kim yöndeş burada? B ile F. Başka ki aynı yöne bakanları kastediyorum. Aynı yöne bakanları kastediyorum. Başka kim aynı yöne bakıyor? C ile G. Başka D ile H. Dolayısıyla yöndeş açıları bu şekilde ifade etmiş oldum. Şimdi tabii ki de bununla sınırla kal, sınırlamış olmayacağız e, açıları. Açı taşıma çok önemli arkadaşlar. Ee, özellikle geometri sorularında, yani geometriye de başladık artık. Lütfen hassasiyet gösterelim, önemli. Şimdi ters yönlü olan açılarda, yani ters yöne bakan açılarda ölçüler yine birbirine eşit olacak. Yani tam zıttı yöne atıyorum. C açısı ile C açısı ile bunun tersi yöne bakan açı hangisi? A. O zaman C ile A'nın ölçüsü ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Ters yöne bakan kim var? B var, D var. O halde B ile D eşit olmak zorunda. G var, E var, eşit olmak zorunda. F var, H var, eşit olmak zorunda. Bu bir tanesiydi. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar e, bunu da göstermiş olduk. Şimdi iç ters açılar nasıl oluyor? İç ters açılar nasıl oluyor? Hepsini tek tek ifade edeyim ben. Siz zaten videoyu gerekirse başa alıp tekrardan anlaşılmayan kısmı e, izleme yapabileceksiniz yine. C E'ye eşit demiş burada. Bu nasıl oluyor? Bir görelim onu. Şimdi ilk başta anlatırken demiştim ki yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşitti. Şimdi bakınız ben buradaki E açısını A açısına eşit olduğunu söylemiştim. Doğru mu? Aynı yöne bakıyorlar çünkü. E açısı ve A açısı eşit. O halde ben burada A gördüğüm yere E yazabilirim. Demek ki ters açılardan C ile E'nin ne olduğunu görüyorum? Eşit olduğunu görüyorum. Diğerini de ifade edelim. Diğeri nereden geliyor? D ile F'nin eşitliği gösterilmiş burada. Dikkat edecek olursan bak aynı yöne bakan açıların ölçülerinin eşit olma zorunluluğundan dolayı buradaki açı F ise buradaki açı ne olmak zorunda? F olmak zorunda ve ters yöne bakan iki açının ölçüsü yine ne olacak? Birbirine eşit olacak. Arkadaşlar burada sizin yapacağınız şu özellikleri görebilmek için yapacağınız şey açı taşıması yapmak. Açı taşıması yaparken de dikkat edeceğiniz tek bir husus var. Aynı yöne bakan açılar birbirine ölçü olarak eşit olmak zorunda ve ters yöne bakan açılar yine ne olmak zorunda? Ölçü olarak birbirine eşit olmak zorunda. Bu iki bilgiyle sizin geometride yapamayacağınız hiçbir soru yok. Açı konusu adına konuşuyorum tabii ki.
Şimdi bakalım. Aynı yöne bakan açılarda kim var? Bak siyah renge boyuyorum. Siyah renge boyadığım açıların ikisi de kuzeydoğu yönüne baktığı için bu açıların ölçüleri eşit olmak zorunda. Yani uzattım biraz ama üç x eksi yirmi eşittir x, iki x artı on altı. iki x'i buraya alırsam x yirmiyi karşıya alırsam otuz altı derece olmuş olacak. Fakat bana alfa soruluyor. X değil, dikkat. İfade etmiştik ki ters yöne bakan açıların ölçüleri de birbirine eşit olacak. O zaman alfa ile iki x artı on altının eşitliği gerekiyor. Alfa eşittir iki çarpı x'i otuz altı bulmuştum. otuz altı yetmiş iki on altı eklersem ne yapmış olacak? seksen sekiz derece yapmış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şurası önemli. Burası önemli. B A ile C D birbirine paralel. Paralel iki doğru arasında kalan açıların ölçülerinin toplamları nedir arkadaşlar? yüz seksen derecedir. Şimdi bu neden böyledir? Yani ne bileyim niye doksan değil, niye iki yüz yetmiş değil, yüz seksen olduğunu nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz kardeşim. Şimdi bak burada B noktasından geçecek olan doğruyu uzatırsam, B noktasından geçecek olan doğruyu uzatırsam, aynı yöne bakan açıların ölçüleri top, ölçüleri ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Yani buradaki iki x artı beş derecelik açıyı ne yapabilirim? Şuraya taşıyabilirim ben. Dolayısıyla burası ne oldu? iki x artı beş oldu. E şurada oluşan bir açı var. Gördün mü? Nedir bu? Nedir bu? Doğru açıdır. Dolayısıyla iki x artı beş ile üç x eksi on beşin toplamının ne olması gerekiyor? yüz seksen olması gerekiyor. Bir daha bunun ispatını ayrıca yapmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi paralel iki doğru arasında kalan açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bundan sonra çözerken tekrar bu kadar detaya girmeyeceğim. beş x eksi on eşittir yüz seksen. Ee, her tarafı beşe bölersem x eksi iki eşittir yüz seksen bölü beş. yüz seksen bölü beş kaç yapıyor? Ee, yüz sekseni beşe bölersem otuz altı mı yapıyor? Değil mi? otuz altı yapıyor. Dolayısıyla x'i kaç buluyorum kardeşim? otuz sekiz derece olarak buluyorum. Evet. Unutma, aynı yöne bakan açıların ölçüleri birbirine eşit olacak. Paralel iki doğru arasında kalan açının ölçüsü toplamı da ne olacak kardeşim? yüz seksen olacak. Şimdi kim kime paralel bir görelim. Bu iki doğru birbirine paralel olduğu için bu iki doğru arasında kalan açıların ölçülerinin toplamının yüz seksen olma zorunluluğu. Bu iki doğru arasında kalan açılar kimler? İlk ikili şu ikisi, ikinci ikili de şu. Şimdi bir toparlamasını yapalım şuranın.
Şimdi buradaki açı yüz on derece olduğu için şuradaki tek noktalı şu açı kaç derece olmuş olacak? yetmiş derece olmuş olacak. Niye? Çünkü ifade ettiğim üzere paralel iki doğru arasında kalan iki açının ölçüleri toplamının yüz seksen olması gerekiyor. Az evvel çözmüştüm. Bu açı yetmiş ise bu açı da yetmiş olmak zorunda. İşim bitmedi alfayı bulmak adına. Dikkat et bak, bu iki doğru birbirine paralel. Dolayısıyla bu iki doğru arasında kalan açının ölçüleri toplamı yine ne olmak zorunda? yüz seksen olmak zorunda. Alfa artı yüz kırk yüz seksen olacağı için alfa nedir? kırktır. Evet, on beşe devam ediyorum. D bir paralel D iki paralel D üç. Doğrular birbirine paralel oldukları için ne olmak zorunda kardeşim? Daha önce de ifade etmiştim. Aynı yöne bakan açılar ve ters yöne bakan açılar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Aynı yöne bakan açıları bir görelim. <coughs> Şu bir, şu iki. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Ters yöne bakan açılar kim? Bu. O zaman bunun tersi yöne bakan açı burada olduğu için burası da yine ne olmak zorunda? dört. Dikkat et bak. Bunların hepsi aynı yöne bakıyor. O zaman bunların hepsi eşit. iki, üç ve dördün katı olan en küçük sayı on iki olduğu için bu ifadelerin hepsini on ikide birleştiriyorum. Yani buraya altının katı olan bir şey yazmam lazım. Buraya dördün katı olan bir şey yazmam lazım. Buraya da üçün katı olan bir şey yazmam lazım. Sayıları küçükten büyüğe doğru sırala dediği için Z küçüktür, Y küçüktür, X sıralaması doğrudur arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya devam ediyorum. Örnek on altı. A B paralel, F E paralel C D. Evet, paralel açılar, paralel doğrular daha doğrusu, paralel doğrular arasındaki açıların ölçüleri toplamı kaç yapacaktı? yüz on, şey, yüz seksen derece yapacaktı. Şimdi arkadaşlar, ee, şu doğruyu buradan buraya uzatacak olursam yetmiş ise şuradaki açımıza kaç kalıyor? yüz on kalıyor değil mi? Niye? Bu iki doğru birbirine paralel olduğu için bu iki açının ölçüsünün toplamının yüz seksen olması lazım ifade etmiştim. yüz on ise şurası yetmiş olmak zorunda. Niye? Tamamı yüz seksen çünkü. O halde bunları bölüştürürsem otuz beş otuz beş bölüşmek zorunda. Dikkat et kardeşim, F E ile C D birbirine paralel olduğu için paralel iki doğru arasında kalan açıların ölçülerinin toplamlarının ne olması gerekiyor? yüz seksen olması gerekiyor. Dolayısıyla alfayı buradan kaç buluyorum? yüz seksenden otuz beş düşersem yüz kırk beş derece olarak buluyorum. Arkadaşlar iki partta çekeceğim açıyı. Örnek sayısı fazla olduğu için. Bu ilk videoydu. İkinci videoda on yedinci örnekle beraber devam edeceğiz.